Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün nasıl P U B G Mobile Kore sürümü indirilir bunu göstereceğim. Neden Kore? Çünkü daha fazla eşya veriyor, daha fazla item çıkarabiliyorsunuz ve aynı zamanda globaldeki bir arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Bu yüzden nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar TapTap uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bunu nasıl indireceğinizi bilmeyen yoktur ama yine de gösterelim. Google'a giriyorsunuz. Buraya TapTap yazıyorsunuz. En üstte çıkan tıkladıktan sonra böyle bir yere gelecek. Yukarıda Switch to the App var. Ee, ben onu okla çiziyorum şu anda. Oraya tıklayıp aşağıda çıkacak indirmesi. Oradan indirin. Ben tıkladığımda direkt uygulamaya atacak ama. İndirdikten sonra kuruyorsunuz ve TapTap uygulamasına giriş yapıyoruz. Arkadaşlar like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın. Arama yerine P U B G yazın, aratın ve bir sürü P U B G çıkıyor. Bu bizim global P U B G zaten. Sonra en üstte bakın ben okla çizerim. P U B G Mobile yanında K R yazıyor. Yani Kore sürümü olduğu gözüküyor oradan zaten. Bakın mesela burada V N var. Venezuela mı ne oluyor artık bilmiyorum ama Çin P U B G de var burada. En üstte Kore var. Bu fotoğrafların eski olduğuna bakmayın. Yeni bunlar. Yani yeni sürümü. Buradan download tuşu var. Download'a tıklayıp indirebiliyorsunuz. Tabii ilk öncelikle bilinmeyen kaynakları yapmamız lazım. O yüzden ben yapmayacağım arkadaşlar. on saniye falan sayıyor. Siz download deyip indirdikten sonra V P N'e falan hiçbir şeye gerek yok. Oyuna girin. Ee, normal P U B G'ye girer gibi içinde ilk önce H D kaynaklar falan filan indiriliyor. Sonra da giriyor, bildiğin normal Kore P U B G oluyor. Yani global değil işte Kore oluyor. Normal P U B G sadece buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Ee, her videodan haberdar olabilirsiniz. Umarım daha çok video gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.